Konuşulmadı be çocuk. Sahile vuran mülteci bedenin, aynı renkli formayı terletenler kadar. Kırmızınla, lacivertinle, üç yıllık mukavele yeter dedin. Dörtte üçü su, yüzde bilmem kaçı dönek dünyaya. Doktorculuk oynamadan, doktorlarla oynayan yüreğin, İlaç kokan koridorlarda öğrendi sekseyi. Minik ayakların hastane yollarını arşınladıkça, filmi ileri sarıp, vazgeçtim elma şekerinden dedin. Kabuğu tatlandırıcılı, içi zehir dünyaya. Sildiğin araba camı kadar parlak olmayacağını bile bile, cama yapışan ölü sinekler gibi tutundun hayata. Elbet bir gün sokak mektebinden mezun olurum ümidiyle. Yakıp tüm kırmızı ışıkları, nasırlı ellerinle dur dedin. Beton ve metalden dişleriyle hayalleri yiyen dünyaya. Oyuncak bebeğinden müebbet ayrıl hükmü verilip, kınayı getir ana türküleriyle uğurlandın evinden. Sigara kokan ellerin, çürük dişlerin esiri olmaya. Duvağını töre kokan çamurlu yollara atıp kirlettiniz dedin. Obur göbeğiyle salyalar akıtan dünyaya. Uçurtması salınsın gökyüzünde tüm çocukların. Değiştirelim üç mevsimin isimlerini. Bahara dokunmadan. Güzler aylan, kışlar elvan, yazlar deniz olsun.